kendisini tek başına iktidarı yerine, kendisinin oylarını arttırma yerine ittifak yaptığı partilerin güçlenmesini isteyen bir muhalefet lideri. Şöyle özetleyelim, açalım. Bir tarafta Adalet ve Kalkınma Partisi ve MHP'den oluşan bir iktidar bloğu var. Öte yanda CHP'nin birinci parti olduğu ama başka bir takım parti, ürünlü ufaklı partilerin de yer alabileceği bir muhalefet bloğu. Kılıçdaroğlu gerekirse kendi oylarının azalmasını göze alarak ve dolayısıyla eleştirileri de göze alarak ama beraber hareket ettiği, hareket etmesi söz konusu olan partilerin güçlenmesini tercih edebiliyor. Bu ilginç bir durum. Türkiye'nin özgü, Türkiye'yi özgü koşulların ortaya çıkarttığı bir durum ve soldan bilinen bir partinin sağ partilere yönelik böyle bir stratejiyi hayata geçiriyor olması apayrı bir ilginç bir durum. Olmaz deniyordu, oldu. Bundan şu aşamada da yine zor olduğu söyleniyor ama daha önce olmuş olması bundan sonra da olabileceğini gösteriyor.